Herkese yeniden merhaba. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Orhun artık yavaş yavaş Hira'dan etkilenmeye başlıyor. Hira çevresindekilerini kendine hayran bırakmaya devam edecek. Orhun ise Hira'nın ne kadar bilgili olduğunu zamanla daha da fazla fark etmeye başlayacak. Bu durum ise Orhun'u derinden etkileyecek. Çünkü Orhun bu tarz şeylere çok önem veren birisi. Hira ise zaten yeterince bilgili ve Orhun'un yanına çok yakışacak bir isim. Ama öncelikle Orhun Hira'ya karşı olan bu tavırlarını değiştirmeli. Çünkü şu an Orhun Hira'nın yanına yakışmıyor bu davranışları ile. Sizler de benim gibi düşünüyorsanız videoyu beğenin lütfen. Hira'nın bu şekilde olması ise konaktaki herkesi yavaş yavaş korkutmaya başlayacak. Çünkü herkes Hira'yı basit bir hizmetçi parçası olarak görüyordu. En çok da Afife. Bu yüzden Afife Hira'nın böyle birisi olmasına çok şaşırmaya başlayacak. Bir yandan da onu daha da büyük bir tehdit olarak görmeye başlayacak ve hemen onun o konaktan gitmesini isteyecek. Afife her ne kadar bunu istese de Orhun hiçbir şekilde Hira'yı bırakmayacak. Çünkü Orhun'un şu anlık amacı Hira'ya acı çektirmek. Orhun şu an kötü bir sebepten dolayı Hira'yı yanından tutmak istiyor ama Orhun Hira hakkındaki gerçekleri öğrenince bu defa Hira'ya olan aşkından dolayı onu bırakmak istemeyecek. Ama Hira'nın masumiyetinin ortaya çıkmasına biraz daha maalesef ki var. Bu yüzden bizler Hira'yı biraz daha üzgün izlemeye devam edeceğiz. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen fikirlerinizi bizlere yorum olarak iletmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Kendinize çok